Evet, hazırlandım. Ee, odama da yeni bir arkadaş geldi. Belçika'dan. Onunla tanıştık. Onunla buluşacağız akşam bir şeyler birlikte içmek için. Şimdi de balina ve yunus balık turuna katılacağım. Onun için üçte sahil kenarında toplanmamız gerekiyormuş. Ben de oraya gideceğim şimdi. Birazcık size şehrin içini göstermek istiyorum. Funchal'ın öyle tatlış bir kasaba. Burası Funchal'ın meydanı. Biraz Safranbolu'ndaki mimariyi andırıyor değil mi burası? Böyle bütün binalar beyaz. Bakın bu Portekiz'in e, meşhur e, tatlısı. Hi. What was the name of this dessert?
Pastel de nata.
Pastel de nata, böyle biraz krem brûlée tarzında üstündeki krema. Güzel bir tadı var. Üstüne bir de tarçın döküyorlar. Papaya satıyorlar burada ya. Papaya bile. Bayağı bütün mağazalar var. Ne dolu bir gün oldu bugün. Vallahi yoruldum ha. Dünden beri koşturuyorum. Çünkü bugün buraya, burada yarına kadar kalacağım. Ondan sonra Porto da Cruz'a devam edeceğim. Ve o yüzden bugün her şeyi, bu hafta sonu her şeyi ayarladım. Çünkü orada çok fazla şey yapılmıyormuş. Burası daha merkezi olduğu için bütün otobüsler, bütün e, taksiler buradan kalkıyor. Ya da tura falan katılmak istediğiniz zaman Funchal'dan kalkıyor. Porto da Cruz'da da varmış galiba turlar ama daha e, kısıtlı oluyormuş. Aa, kestane pişiriyor. Türk mü ne? Aa, değişikmiş.
One dozen or half dozen? One. One dozen? Yeah.
Şu beyaz pudralanmış sanki. En arkada uçları görünüyor balinaların. Bu balinaların adı pilot e, balinasıymış. Evet, tekneden şimdi yeni indik. Hostele doğru geri yürüyeceğim. İnsanlar restoranlara gelmiş oturmuşlar. Biz neredeyiz acaba? Buraya mı gelsek? Evet, buranın kilisesi. İçeri girelim bakalım mı?
Dini bir tören sergileniyor. Burada çok Polonyalı turistler çok var. Onun dışında Hollandalılar çok var. Yani uçakta gelirken zaten full Hollandalı turist oluyordu. Yani <laughs> neredeyse yerli yoktu. Hollandalılar yürüyüşü yapmayı çok sevdikleri için ve doğayı, işte dağlarda yürüyüş yapmayı, kamp yapmayı sevdiği için onlar için burası ideal bir yer. Benim için de.
Günaydın. Dün akşam bir güzel, o da arkadaşım Xantippe, Belçikalı kızla birlikte çok güzel bir akşam yemeği yedik. Sonra hostelimize geri döndük. Erkenden uyuduk saat on birde çünkü onun bugün yürüyüşü vardı. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğim. Bakalım nasıl bir kahvaltısı var buranın. Çok tatlış bir bahçesi var, değil mi? Bugün ne güzel. Boş bıraktım bütün günümü. Çarşıyı gezeceğim. Funchal'ı biraz yürüyeceğim. Sonra da öğlen Porto da Cruz'a geçeceğim. And this is my friend Xantip, Xantippe, right?
Ja, exact.
Dat is, uh, dat is goed, toch?
Ja, helemaal juist.
Xantippe. Belçika'dan arkadaşım. Onunla birlikte uh, Flaming, we, we praten in het uh, Vlaams, hè? En de hike van uh, Xantippe was gecanceld. Dus ze gaat nu via de, uh, het hostel, hè? Je hebt hier geregeld.
Ja, via een vriendin van Floor.
Och, je hebt mazzel.
Ja, ik heb echt chance.
Yemeğimizi bekliyorum. Bakalım ne gelecek. Evet, meyvemiz geldi. Bu gördüğünüz passion fruit, bu blueberries, bu da papaya. Yanına da yoğurt koymuşlar. Bence çok tatlış bir e, kahvaltı. Gaan ze nog meer sturen?
Ja.
Ha.
Ik krijg nog een eitje ook, denk ik.
Burada hazırlıyorlar kahvaltıyı. Dün bunu e, kaçırmıştım ama bu sabah saçım da perme perişan. Bu sabah bir güzel yiyeceğim kahvaltımı. Evet, Yaka Hostel'in kahvaltısı mükemmel. Yumurtası var, ekmeği var, peyniri var, reçeli ve meyve. Şu ana kadar gittiğim hostellerdeki en iyi kahvaltılardan birisi bence. Ee, bu, bu arada içine dahildi. Haberiniz olsun. Eğer ki Madeira'ya gelirseniz buraya mutlaka gelin. Ama yanına bir de meyve suyu veriyorlar. Bu papaya ve ananas karışımı bir meyve suyu. Birazdan hazırlanıp çıkacağım dışarı, sokaklarda fotoğraflar çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım.
Evet, eşyalarımı yerleştirdim kilitli odaya ve açık galiba. Muhteşem görünüyor.
Ne kadar sakin. Ah, adam yine müzik yapacak herhalde. Madeira e, tahta demek. İspanyolca'da da Madeira. Madeira'ydı galiba. Tahta demek, evet. Evet, Funchal'ın sahil kenarı, Madeira'nın şehri. Gördüğünüz arka taraflardaki evler var. Türkiye'de olsa herhalde böyle bir on katlı binalar falan dikerlerdi büyük ihtimalle. Şuraya bakın, küçük bir kilise var parkın içinde. Şöyle biraz manzaraya karşı oturalım. Ve ikinci hostelime geldim. Şu an Porto de Cruz'dayım. Küçük bir kasaba burası. Yine Madeira'da. Funchal'dan çıktım, taksiyle buraya geldim. Burada sörf yapılan bir yermiş. Ve trekking yapıldığı için, ayakkabılar pis olduğu için çıkartılıyor. O yüzden terliğimi yanımda getirdim. Herkes ayakkabısını buraya koyuyor. Pis ayakkabılarım. Aslında çok güzel düşünmüşler. Kimse ayakkabıyla içeri girmiyor. Allah'tan. İçerisi çok şahane. Ev gibi yapmışlar. Bakın. Şimdi check-in'imi yapacağım. Bunlar da bu hafta burada burger e, akşamı, pazartesi. Cuma'da pizza yapılıyormuş hep birlikte. Şimdi Hollandalı e, çiftle tanıştım. Şurada check-in yapıyorlar. Onlar adada altı gündür yürüyüş yapıyorlarmış. Her gittikleri yerde bir gece konaklıyorlar. Sonra tekrar devam ediyorlar yürüyüşlerine. Şimdi onları bekliyorum. Sonra ben check-in yapacağım. Hava şahane. Hop. İşte kalacağım yer. Çok güzel burası. Evet, yine odama geldim. Yaka Hostel'in Porto da Cruz'daki versiyonu. Demin adam her şeyi bana anlattı, yürüyüşleri falan. Etrafı gösterdiler. Şimdi de yerleşeceğim bir güzel. Birazcık etrafı göstereyim. Harika bir manzarası var buranın. Dağlarla çevrili.
Bugün Madeira'daki altıncı günüm. Ee, bir güzel dinlendim dün ve bugün. Hiç yürüyüşlere falan katılmadım. Dinlendim biraz son bir iki gün. Bu arada burada kaldığım süre zarfında ya sinek ya da tahta kurusu beni ısırdı. İlk başta alerji zannettim ama alerji değilmiş. Çünkü ısırıklar var. Bakın. Şimdi bacağım. Bu vücudumun bir kısmı, bütün kalan öteki kollarım falan hep böyle ısırıklar içerisinde. Tam buranın e, farklı bir sivri sineği varmış. O galiba ısırdı ya da tahta kurusu ama pek göremiyorum tahta kurusunu. O yüzden tam emin olamadım. Bu arada burada da bütün odalara e, şifreyle giriliyor. Şuradan şifrenizi giriyorsunuz. Burası da banyo. Sorry.
Bye.
Okay. Burası da hostelin teras katı. Buradan manzara hafiften görünüyor. Şu karşı tarafta inşaat yapılıyor. Harika bir manzarası var buranın. Şuradaki muzları görüyor musunuz? Çok tropikal bir ada. Aa, papaya ağacı. Papaya bir. Bu ada bayağı tropikal bir ada. Yani Avrupa'nın herhalde en tropikal adası. Daha önce hiç böyle bir yer görmedim Avrupa'da. Bana biraz Latin Amerika'ya andırdı. Üst katta, çatı katında yer yatakları var. Burası on on iki kişilik falan. Ee, o yüzden bilerek aşağıdaki odayı tercih ettim. Çünkü orada beş kişi kalıyoruz. Burası hostelin yanındaki restoran. Dün orada öğlen yemeği yedim ve akşam yemeği. Funchal'daki tanıştığım kız buraya geldi. Birlikte yemek yedik, akşam yemeği yedik. Burası da buranın bir kafesi. Bu Porto da Cruz kasabasında sadece bir tane fırın var. Ee, oradan kahvenizi, ekmeğinizi alabiliyorsunuz. Ve iki tane minik market. Burada insanlar duşunu alıyor. Sörf yapanlar. Burada kıyafetlerini değiştiriyorlar normalde. Şimdi açık değilmiş. Dün burası tıklım tıklımda. Bak bugün boş. Çok dalgalı olduğu için galiba sörf yapanlar. Aa, kimsecik yok. Bugün boş. Herhalde çok dalgalı olduğu için deniz, kimse yok.
Bugün hava bulutlu. Kasabada birkaç tane böyle restoran var. Şurada gördüğünüz, şurada geçen gün yemiştim. Kaldığım hostelin yanındaki yer çok iyi. Orada birçok balık çeşitleri servis ediliyor. Her yer aloe vera dolu. Bu kadar çok bir arada görmedim. Yani Latin Amerika'da da vardı ama burada. Geçen bir dalını kopardım. Yüzüme böyle sürdüm bir güzel. Burada ne varmış? Girip bir bakacağım şimdi. Evet, burası fabrikası galiba. Rom içkisi yapılıyor burada, Madeira'da. Herkes buraya gelmiş. Turla herhalde. Buradaki fabrikayı görmek için. Burada da tadım yapılıyor galiba. İçeri girdim bakmak için. Ah, bunların geleneksel içkisi poncha. O geçen gösterdim size. Bu da şarap şişesinde rom satıyorlar. Allah Allah. Buradaki gördükleriniz poncha. Ben de deneyeceğim bakalım nasılmış tadı.
Bye, thanks. Which poncha?
Kahve ve rom bu şekilde servis ediliyor.
One, two.
Bunun ikisi birlikte iki yetmiş. Fazla pahalı değil. Burada da bakın şeker kamışı satıyorlar. No, no. Obrigada. Bakalım nasılmış. Vallahi bıraktım. İki yudum aldım, o kadar yetti. Çok ağır. <laughs> Berbat bir tadı var. Ben sevmem pek rom ya. Sırf burada yapılıyor diye bir baktım tadına. Hiç güzel değil. Hiç benlik değil. on iki bin tona yakın şeker kamışı üretiliyor bu adada. Bu şeker kamışından da röm içkisini yapıyorlar. Burada da fabrikası var gördüğünüz gibi. Burası benim her sabah geldiğim fırın. Daha önce gösterdim. Zaten o kadar küçük ki. Buranın eczanesi. Bir kilisesi. Kilisesine bir girelim mi açıksa? Şurada bir e, minik bir market var. Ha, böyle bir iki dolandığınızda zaten bitiyor. Her şey böyle beş yüz iki yüz metrenin içinde. Burası yaşanılır bir yer ya. İsterim böyle bir yerde yaşamayı. Gerçekten. Çok modern bir kiliseye benziyor. Yeni yapılmış herhalde. Evet, çok yeni bir kilise gibi görünüyor.
Çatısı ahşaptan. Etrafta Hazreti İsa'nın portreleri. Bakın burada dini dersler veriliyor. Aa, Kapadokya değil mi bu ya? Kapadokya'yı niye gösteriyorlar burada? Oo. Aa. Bakın tur düzenliyorlar. sekiz günlüğüne İstanbul. on sekiz Temmuz'dan yirmi beş Temmuz'a kadar. Burada İstanbul'a gidiyorlar. Bakayım. Kapalı çarşıyı gösteriyorlar. Sultanahmet Camisi'ni. Sonra burada Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatıyorlar. Yani öyle adını görüyorum çünkü. Kapadokya, Konya, Pamukkale, İzmir. Ee, sonra da Funchal'a geri dönüyorlar. <laughs> Aa, çok güzel değil mi ya? Tur düzenliyorlar Türkiye'ye. Ha, harika. Ne güzel. Ülkemizi tanıtıyorlar burada. Evet, işte burada minik market. Buradan alışverişimi yapıyorum. Bir şişe su alacağım şimdi. Bakın şu küçücük şişe su. Bir buçuk litre su. Türkiye'den bile ucuz, Hollanda'dan. doksan kuruş, sıfır nokta seksen dokuz kuruş. Gayet uygun. Yani şu bir buçuk litreye Hollanda'da galiba üç euro falan veriyorsunuz. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım bu Madeira'daki gezimi beğenmişsinizdir. Uzun zaman oldu biliyorum ama inşallah beğenmişsinizdir videolarımı. Ve Lizbon'daki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.